Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım bu video. Şimdi hayatınızda biri var. Bir yazıyor, bir yazmıyor. Sen yazıyorsun, o yazıyor. Şey, bazen çok yazıyorsunuz, bazen hiç yazmıyorsunuz. Bu eksiniz de olabilir yeni barıştığınız. Hani barışmak derken evet aştık engelleri, ufak ufak yazışıyoruz. Ya da işte bir iletişim halinde olduğunuz, fingirdeştiğiniz bir insan da olabilir. Bu insanın size karşı bilinç altında ne söylemek ister? İşte şu anda size karşı enerjisi ne? Yakın olsa gelecekte neler yaşayacaksınız? Belki de sevgili olacak mısınız? Size karşı duyguları ne? Bir şeyler hissediyor mu? Ve evren size ne demek ister? Merak ediyorsan hadi gel canım bir bakalım. Hazır mısın? Ama iletişim olması gereken kişiler bunlar. Tamam mı? İletişimi olan konuştu. Ex'in, fingirdeştiğin, arkadaşın, yani bir duygusu oldu, bir hoşlantın bile olsa kafidir. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Bu arada şimdi diyeceksin ki Simurg, bizde birçok kişi varsa kaç kişiye kadar tutalım bakalım. İki kişiye kadar tutabilirsiniz. Bu eksiniz yeni birisi olabilir ya da yeni birisidir. Birçok kişiyle görüşebilirsin. Hiç fark etmiyor. Tamam mı? Hazırsan. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Tabii bu video kimler için gelecek? Ee, benimle etkileşim halinde olan herkes için gelecek. Bunun için ne yapman gerekiyor? Abone olmadıysan abone olman, beğenmen, hatta yorumlara onun baş harfini yazman gerekiyor. <gasps> Aa, diyor ki bak, hemen bir kart attı. İçimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Bu insan sağlamcı bir insan. Diyor ki içimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyor. Hmm, böyle sağlam şeyler yapıyor ama size karşı demek ki net olamamış bir insan. Ay başka ne demek istiyor? Hadi bakalım. Haydi bakalım. Birden kart attı. Bilinçaltı çok çalışıyor demek ki. Şu anda bu videoyu izleyen, abone olan, beğenen, yorum yapan herkes için zamansız zamana niyet aldım. Şimdi bunun ana düşüncesini içini kemiren şüpheleri var, hata yapmaktan korkuyor. Başka ne demek istermiş sana? Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Aslında senin olmak da istiyor ama sanki böyle biraz soğuk mu davranacak bu ya?
Diyor ki sonra arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Sanki bu sizin yerinizi daha belirleyememiş. Başka ne demek istiyorsun? Biraz daha ayrıntı ver. Ay senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Ay biz bunu hemen aldık, kabul ettik diyelim. <laughs> Akıllanacak. O şüpheler bitecek. Belki de sana inanmak istiyor, güvenmek istiyor. O da olabilir. Ama diyor ki ailemle, çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Yani size böyle adapte olabilmesi için kendi problemlerini aşması gerekiyor. Bir kart daha. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Allah Allah, bir kart daha, o biraz entrikalı geçiyor ha. Şey ya, e, kolektif ya. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum. Bu eksiniz de olabilir. Ya da sizinle ilgili böyle çok düşünen bir insan olabilir. Bir kart daha. Kartlara doyamadık. Diyor ki bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğin tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Bu olur <laughs> arkadaşlar. Bilinçaltı okey. Birazcık dalgalı kur gibi ama eminim olacak. Hadi bakalım onun ismini üç kez söyle. O ya da onları iki kişiye kadar tut. Aklında kalmasın. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen, abone olan, beğenen, hatta yorumları aldım, kabul ettim ya da onun baş harfini yazan herkes için o aklındaki, kalbindeki ki sana bir yazan, bir yazmayan ya da fingirdeştiğin ya da yeni yeni konuşmaya başladığın bir iletişim halinde olan o kişi için bakalım sana karşı enerjisi ne? Yakın olası gelecekte neler olacak? Hadi bakalım. Çıkmazda hissediyor. İkilemleri var. Ne yapacağını bilemiyor. Hakikaten geceleri uyuyamıyor. Çok düşünüyor. Seni çok düşünüyor. Kafasında çok kuruyor bu seni. Bir şeyleri yanlış biliyor. Ya da açıklanması gereken bazı durumlar var. Şimdi kolektif ya, herkes hikayesine göre alsın. Eksinse pişman. Yeni başlayan birisi ise seninle ilgili düşünceleri var ama sana ulaşmak için çaresiz olduğu durumlar var. Hani ya da aranızda bir iletişim sıkıntısı var. Anlayamamak var ya da anlaşılamamak var. Bunları çözecek bir haberleşme olacak. Ay, seninle buluşmak istiyor. Ruh eşin de olabilir. Seninle görüşmek istiyor. Yani bir şeyleri kavuşturup hatta ilişkiyi o kadar çok ciddiye taşımak istiyor ki. Çünkü seni ailesi, yuvası olarak görüyor.
Ay biz biz bunu burada mı bıraksak? Ne diyorsunuz? Hı? Korkuyorum çekmeye. <laughs> Ay bu çaresiz, ne yapacağını bilemeyen, geceleri çok düşünen ya da yanlış anlaşılan, pişman olan o kişi yirmi gün yirmi hafta ayın yirmili vakitlerinde bu videoyu izlediğince bir haberleşmeden sonra iki gün, iki hafta, iki ay içerisinde bir buluşma, hatta bir ilişkiniz yoksa bir ilişki, sevgililik, evlilik ne istiyorsan olacak. Sen benim kadınımsın, sen benim adamımsın diyor ya. Aa, ama çekmeliyiz ya. Bu şu anki hisleri bu. Ay çok kararsız kaldım. Hadi bir kart daha. Ya o umduğun. Ya kimi tuttun böyle? O senin bolluğun, bereketin, mutluluğun olacak. Çok hayırlı, çok bereketli bir insan. Çok fazla kart çekmeden yakınımız <laughs> gelecek bakalım. Yani öyle duygular var ki ilk başta olmaz denilen şey şu an oldurulmuş gibi ya. Ve bolluklu, bereketli. Bu insanda çok çok güzel bir iletişim alacaksın. Zaten senin ruh eşi gibi görüyor. Belki aynı düzlemde yaşadınız. Belki aynı sokaktasınız, geçtiniz, fark etmediniz. Belki aynı okul okudunuz. Belki aynı işte çalıştınız. Belki yani sanki böyle bir yerlerden tanıdık gibi. Ruhsal bir bağlantı var. Hisleri çok güzel. Biraz ilk başlarda karışık olsa da toparlanacak. Belirsizlikler bitecek, uykusuz geceler bitecek. O iletişimsizlik böyle hani siz birbirinizi tanıdıkça, bir şeyler anlattıkça düzelecek. Peki yakın olası gelecek. Ya buluşmayanlar buluşuyor. Bir kutlama enerjisi var. Aldık, kabul ettik. Başka? Sana karşı çok duygusal bu. Aşırı derecede duygusal bir yoğunluğu var. Ama sen niye böyle üzgünsün? Birilerinden mi şüpheleniyorsun? Ama bak üzülme. Belki senin yaraların var. Belki sen birilerinden şüpheleniyorsun. Belki çok kırgınsın. Ya sebep ne olursa olsun kuzum. O senin yaralarını saracak. Her şeyle seni iyileştirecek. O tuttuğun kişi kimse bu videoyu izleyen doğru kişi. Çünkü o senin ruh eşin. Haydi bakalım. Güneşten sonra kart çekilmez. Çektirmeyin arkadaşlar. Senin yaralarını saracak. Bu erkek, bu kadın kim ise senin o eksik yaranı tamamlayacak. Çünkü o senin ruh eşin. Diğer yarın diyorum. Ay hadi bakalım. Duygular neler peki? Biraz kafasını topladı. <laughs> Ve çok tez vakitte olacak ya. Çok güzel. Peki duyguların ne? Söyle bakalım. Duygular ne?
Şimdi diyeceksin ki Simurg, bu iki kişi tuttum dersen, bak baş harfi E. A. Baş harfini veriyorum. E, A. Ya da şey olsun, içinde olsun. Şimdi herkesin baş harfi A değil, E değil. Tamam, içinde olsun. E, A. Başka ne diyelim? M ve H. Bak isminde M, H, A ve E harfleri belirgin. İsminde soy isminde belirgin olabilir. Hatta G ile bile başlayabilir. Bak G de var. G de başlayabilir. E, A, M, H, G. İsminde soy isminde birinden biri mutlaka var. Ya bak bir şeyler aydınlanmaya gelmesi gerekiyor. Bir şeyleri yanlış biliyorsa artık aydınlanacak, idrak edecek, bir şeylerin farkına varacak. Biraz da kontrolü ele alacak. Bebeğim diyecek, gel buraya. <laughs> Biraz aranızda öfke patlamaları olabilir. Dikkatli olun. Ee, ama pişman olacak. Öfke patlaması yaşıyorsa bu pişman ol- olacak. Hani aranızda birazcık dedim ya, ex de olabilirse diye eksleri de kattık ya. Yeni yeni tanıştığınız iletişim ağı. Bir pişmanlık da var. Biraz ölü taklidi yapabilirim diyor. Biraz sessizliğe gömülebilirim diyor. Ama ben seni asla hatıralar, özlemle bırakamam diyor. Bakın ne yaşarsanız yaşayın. Bu insan vicdan, merhametli bir insan. Sizi özleyen bir insan. Kafası karışık olsa da, bak kafa karışıklığı da yaşayabilir. Bazı yalanlar ortaya çıkabilir ya da ya aranızda bir takım durumlar varsa bitirebilir, harekete geçirecek. Kafa karışıklığını giderecek konularda harekete geçecek. Uyum ve denge sizi bekliyor. Harekete geçer, uyum ve dengeyi yakalırsınız. Hiç sıkıntı yapmayın. Bak en dip karta bakar mısınız arkadaşlar ya? En dip kart çözüm arayışı. Ne yaşarsanız yaşayın o çözümü bulacak. Onu ona bırakın. Hadi bakalım. Peki evren bu konuda başka sen de bir şeyler söyle bize. Ne söyleyeceksin evren bize? Ne söyleyeceğim? Allah'ım. <laughs> Ne diledin? Sevgili olmak, evlenmek, tekrar eskisi gibi aşk. Ne diliyorsun? Aldım kabul ettim de hemen. Hiç durma, hiç durma. Tez vakitte olsun.